Bugün haksız olduğunu söyleyemediğimiz kişilerin bir gün aynı haksızlığı bize de yapacağından emin olabiliriz. Düşünün ki bir kişi başkasına haksızlık yapıyor. Biz de bunu görüyoruz. Fakat gidip söylemiyoruz. Hani iyiliği emret, kötülüğü yasakla ayeti var ya, bunun gereğini yerine getirmiyoruz. Ya da hakkı sabrı tavsiye et. Neydi hakkı sabrı tavsiye? Haksıza hakkı, haklıya sabrı. Bu manada suskun kalıyoruz. Herhangi bir şekilde olaya el atıp müdahale etmiyoruz. Yani ıslah etme niyetimiz yok. Niye? Biz yapmıyor ya o haksızlığı. İşte diyorum ki, inanın ki bir gün o haksızlığı yapan size de yapacaktır. Bugün ona yapan yarın size yapacaktır. Eğer bugün biz ona bana ne desek, yarın da o bize bana nedir. Birisi gelip herhangi bir derdini anlattığında sakın onu sessiz bir şekilde dinlemeyin. Çünkü sessiz bir şekilde dinlemek onu önemsemediğiniz anlamına gelir. Konuşun onunla, anlıyorum, eyvallah, haklısın deyin. Çünkü o anda o kişinin buna ihtiyacı vardır. En önemlisi ise şunu diyeyim, sabret. Birine sabrı tavsiye etme sözünde o kadar büyük mana vardır ki biliyor musunuz? Çünkü birine sabret demek ilk etapta şu anlama gelir. Haklısın. Zaten haklı olduğuna inandığı için sabret diyor. Haksız olduğunu görse başka bir şey derdi. Demin dedik ya, aynen. Haksıza hakkı tavsiye eder. Fakat haklıya ise sabrı. O kişi o anda haklı olduğunu duyduğunda inanın anında rahatlamaya başlar. Dedim ya, o kadar ihtiyacı vardır ki. Düşünebiliyor musunuz? Birisinden zulüm görmüş, arıyor, konuşacak kişi. Kendisine biri desin ki sen haklısın. En azından bu onu rahatlasın. Hani sen onu haklısın dedin de hemen o zalimin zulmü mü sona erdi? Yok, o ayrı bir konu. Onu da konuşuruz. Fakat bu bile onu o anlık rahatlatmaya yeter. Çünkü herkes haklı olduğu zaman haklı olduğunun tescillenmesini ister. Sen ne yapıyorsun? O sana derdini anlatıyor, sen duvara bakıyorsun. Allah'tan kork ya. E sen nesin o zaman? Öyle ya. Seni insan bildi geldi anlattı ya. Bir iki bir şey söyle daha. Daha sonra ise fiili olarak olaya müdahale et. Tabii ki. Git işte olayı incele, değil mi? Haksız kimse onun karşısına çık. Engel olmaya çalış. Bakın dediğim gibi bunlar da olayın ayrı tarafı. Henüz oraya gelmiyorum. Ama en azından sana derdini anlattığında bir tepki ortaya koy ya.
Eğer bugün sen birilerinin derdine sessiz kalırsan, yarın da o birileri senin derdine sessiz kalır. Sen bana ne dersen, onlar da bana ne der. Ha, normalde dememeleri gerekir. Ama diyebilir yani. Öyle ya. Ben mecazi anlamda diyorum ya. Sen birinin derdine karşılık git kendin çöz dersen, yarın o da sana bunu der. Hatta Allah'tan yardım istediğin zamanlar dahi Allah bunu söyleyebilir. Sen filanca kuluma sıkıntıya düştüğünde git kendin çöz dememiş miydin? Tamam. Şimdi de ben sana söylüyorum. Git kendin çöz. Yani bananacı olma anlamına gelir. Ne diyoruz? Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Ya bir kere şunu düşünelim. Bunun adı yılan. Bugün ona dokunan yarın sana dokunur. Ya yılan tanır mı kimseyi? Bu bir. İkincisi de tamam, farz et ki o yılan sana hiç dokunmayacak. İyi de sana dokunmaz, kardeşine dokunur. Yani sana dokunmaması mı önemli sadece? Kardeşine dokunsa önemli değil mi? Ben her zaman söylerim. Komşunda görüp müdahale etmediğin bir yangın eninde sonunda senin evine de ulaşır.